Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, dileğinizi tutun, niyetinizi. Evet. <laughs> Şöyle genel bir bakış. Evet. Şöyle baktığımda şurada bir kırk beş sayısı görüyorum. Bu senin için ne ifade ediyor bilmiyorum ama <laughs> hemen gözüme ilk çarpan bu. Şimdi şöyle ki hmm, hani hemen açar açmaz şu gözüme çarptı aslında. Ee, hani bir serçenin gelip e, ellerine konduğunu fark ettim. Bu senin için hani bek-, beklenen bir konunun bir neti-, sonuçlanacağını, netile-, neticeleneceğini, hani müjdeli olacağı, olacak bir sonuç doğuracağını gösteriyor. Beklediğin bir şey var. Belki hani bir belge olur, bir mahkeme sürecidir, bir iş bitiminde gelecek bir şeyin vardır. Yani bunu sen biliyorsun tabii ki. Bu güzel sonuçlanacak. Bolluk, bereket hani anlamında taşır bir serçe. Ve bu senin eline konuyor. Hani işle falan, yasal konularla alakalı sonuçlar olacaksa evet güzel olacak. Ee, hani sen bazı kararlar aldın ya da alacaksın ve büyük bir güç kazanacaksın bunlardan. Hani böyle bir firavunun elinde şöyle, e, firavunlar şöyle çapraz şekilde tutar ya, ellerinde bir kırbaçla bir böyle kancalı bir şey vardır. Öyle bir şey var. Hatta bu iki baltaya da benziyor aslında çapraz şekilde duran. Yani bunlar senin güç kazanacağını ifade ediyor. Hani e, kırbaç ve kanca ya da iki tane balta, bunlar senin hani e, kuvvetleneceğine, güç kazanacağına ve hükmetmene işaret. Yani bir iş kurmuşsundur. Burada kim hükmedici sensin. Kendi hayatın, yaptığın işler hakkında falan. Kısa sürede işlerinde yükselecek, işlerinde yükseleceksin ve ticari faaliyetlerde de yüksek miktarda paralar kazanıp, yani kazanacaksın. Burada öyle görünüyor. <laughs> Hemen gene burada, hemen bu üstte diyorum.
Hmm, bir gene bir kuş var. Hani böyle bir fincan taşıyor sanki bu kuş. Bir haber geliyor böyle. E, sürpriz bir misafir gelecek veya beklenmedik bir yolculuğa belki de sen çıkacaksın, sürpriz bir yolculuğa. Yine şöyle hani biraz daha bakıyorum şöyle. Hmm. Bu e, çapraz firavun figürü var ya, bunun altında da yine böyle hani Ra'nın gözü olur ya, öyle bir sembol vardır ya. Öyle bir sembol de görüyorum. Yani sen huzuru da bulacaksın. Huzur, sakinliğin habercisi bu. Bu e, sosyal hayatın için inişli çıkışlı durumlar evet yaşanıyor, yaşanacak. Bunlar bunları gösteriyor ama hani son zamanlarda iş yaşamında da düşmanların ya da rakiplerin de olabilir. Bunları da ifade ediyor. Hani bunları alt etmek için daha fazla çalışman gerektiğinin sembolü. Eğer ki bunları alt edebilirsen tabii ki huzura ereceksin. Ee, hani ilişkilerinde e, ıs, hani bu ısrar, belki bazı konularda ısrar edebiliyorsun. Hani ilişki derken arkadaş ilişkisi olur, aile ilişkisi olur, iki sevgili olur. Bazen ısrarcı olabiliyorsun galiba. Hani bu olaya dikkat et, ısrarcı olma. Hani e, karşındaki kişi senden uzaklaşmasın. E, ilişkilerinde kafada bir şeyler kurup da hani bunların gerçek olduğuna kendini inandırma, iyice araştırman şart. Bunlara dikkat et. Hem dostluk hem arkadaşlık ilişkilerinde dengeli olmaya özen göstermelisin. Israrcılıktan uzaklaşman gerekiyor. Hani bunlar e, so, so, ısrarcı olursan bazı ilişkilerin sarsıntıya uğrayabiliyor. Şurada bir terazi gördüm. Bu da adalet beklediğin bir konu var zannedersem. Burada bir çiçek açmış ve de hemen altında. Adalet beklediğin bir konu var senin ve sen bu konuda biraz zaman da var dipte çıktığı için e, süreç uzuyor. Yasal olarak süreç uzayacak. Ama evet yine de adalet yerini eninde sonunda bulacak. Haklıysan evet haklılığın ortaya çıkacak. Hmm. Şurada da gene büyük bir kapın var. Yani tamamlanmak üzere. Yakın yakın zamanda tamamlanacak. Eğer hani memuriyet beklentisi artık kim e, hani herkes kendine göre beklentileri var ya. Eğer me- memuriyet böyle bir başvurun, ne bileyim bir sınavın falan olduysa, memuriyet beklentin varsa, böyle bir çaban varsa, çalışman varsa, evet memuriyete gireceksin. Devlet dairesinde işe başlayacağın şekilde yorumlanıyor olabilir bu kapı.
Çok da fazla bir şey çıkmamış arkadaşlar. Bu kadar. Görebildiklerim bunlar. Evet, şurada yine deven yatıyor. Hala yatıyor. Aslında çok yakında ama dediğim gibi bazı engeller var. Bir takım engeller var buna. Bir T harfinde bilmiyorum birisini tanıyor musun? Bu T harfindeki kişi sanki bu senin adında olabilir tabii ki. Bu deveyi hareketlendirmeye çalışıyor sanki. Yani öndeki engelleri kaldırmaya çalışıyor gibi. Hatta kafasını şöyle artık yukarı kaldırmış ama gövdesinin tamamını kaldırması için biraz zaman olabilir henüz. Evet, kaldırmak istiyor. Hatta bir göz var senin bu devende yani. Gelecek kısmetlerin evet var ama e, birisi bunlara engel olmak istiyor olabilir. Hani bir T harfi var. Bunu ayağa dikmeye çalışıyor evet. Evet, şurada da böcek gibi bir şey gördüm ama hani ufak tefek sıkıntıların, dertlerin evet oluyor olabilir. Şu an vardır. Belki sonra olacak. Belki geçmişte kaldı. Bunlar ama şey genel anlamda evet hayırlı bir durum değil yani. Sıkıntılarım var ya da olacak ama böyle yakın zamanda biraz başını ağrıtacak olaylar yaşayabilirsin hane içinde. Ama sonra gene tabii ki her şeyin geçtiği gibi bu sıkıntıların da geçecek. Elindeki imkanları gerektiği gibi mantıklı bir şekilde kullanırsan kısa sürede kendini geri toparlayabilirsin. Yani artık ne konusundaysa sıkıntın. Evet, burada bir böcek var ama bir de karıncan çıkmış. Yani bu böceği sonuçta e, dediğim gibi elindeki imkanları gerektiği gibi kullanabilirsen muhakkak bu sıkıntıları atlatacaksın. Çünkü böceği de tutmuşsun aslında, onu atmaya çalışıyorsun çünkü. Evet, atacaksın da.
Şöyle senin aklını kurcalayan çok fazla şey var aslında. Sen bunları e, aklını kur, bazen kendin büyütüyor da olabilirsin. Hani aslında bu kadar vahim değilse de bunu sen büyütüyor olabilirsin. Ama sonuçta akıllıca da dört ve beş rakamları evet çıkmış. Yani bu ne, ben onu pek çözemedim ama bu senin yaşın mı? kırk beş gün içerisinde mi? dört beş ay içerisinde mi? Baya bir kalabalık ortamlara gireceksin.
Öyle gelmesin arabalar öyle gelsin.
Belki parayla ilgili bir olaylar olacak bu zaman zarfı içerisinde. Bir e, hani parayla ilgili bir beklentin varsa belki bu zaman zarfı içerisinde e, bunu halledecek olabilirsin.
Arabanın da
Evet.
bir buçuk saat boyunca motorla benle uğraştık, sadece
Kartlarımızı karıştırıyoruz.
mesela bir buçuk saat öyle oturuyoruz maç seyredip boşu boşuna. Senin arabanın camını kapatmadığın için giremem.
Evet arkadaşlar, kartlar için de niyet tutabilirsiniz.
Arabaya giremiyorum.
Ben kararken.
Kaldı.
Evet, kılıç, kılıç beşlisi ve joker geldi. Şimdi arkadaşlar,
Bir buçuk saat
bir zihinsel karmaşan var dediğim gibi. Hani süreç biraz sancılı başlıyor. Hani düşüncelerin yoğun.
Anahtarı vermiyor ki oğlum.
Evet, rahatlamaların da belki ileriki dönemlerde olacak ama çok yoğun düşüncelerin var. Kafanı kurcalayan, hani deli sorular denir ya, öyle <laughs> şeyler var. Yakın zamanda bir fikir ayrılığı yaşayabilirsin birileriyle, tartışma ya da ne bileyim e, hani kazandım ama ne pahasına diye kendi kendine de düşünebilirsin. Ne için bu kadar çabaladım, ne için kazandım diye bir düşüncelerin de olabilir aklından. Ee, ancak e, hemen ardından gelen Joker kartı da bize diyor ki bu senin hani toksik enerjiden sıyrılıp her şeyi arkanda bırakmaya hazır olduğunu gösteriyor. Geçmişin yükünü bırakıp risk alarak yeni bir yola giriyorsun aslında.
Geldi, geldiğinde vardı.
Bir tılsım sekizlisi. Bu da diyor ki, hmm, bu da şöyle söylüyor.
Alalım.
Hatta bir kart daha çekiyorum. Evet. Bu iki kart bize diyor ki hani bir emeğin dönüşümünü simgeliyor. Yeni yolunda tılsım sekizlisiyle büyük bir disiplinle çalışmaya başlıyorsun. Evet. Bir yeteneğin de var senin. Hani parlatıyorsun bu yeteneğini. Yani yeteneğinle ilgili, sen aslında yetenekli de bir insansın ya, bu yeteneğinle ilgili bir işe girişebilirsin. Hani bir yeteneğin var, parlatıyorsun ve işinde uzmanlaşıyorsun. Aslında sen çok iyisin bu yeteneğin konusunda. Bu e, Kupa Kralı duygusal olduğunu da gösteriyor senin. Aslında bir parça duygusalsın. Belki de çok duygusalsın. E, koruduğun, hani böyle duygusal olduğun ve kendini de korumaya çalıştığını da gösteriyor. Hani insanlara çok kapılmaman gerektiğinin bilincisi, bilincindesin aslında. Artık fevri değilsin. Ne yaptığını bilen bir insansın. E, duygularını işine katabilen ama mantığını da elden bırakmayan bir figürsün hani sen artık. Öyle bir insan haline geldin. Evet, asa yedilisi ve kılıç beşlisi. Hmm, bu da senin hani dış dünyadaki engellerini gösteriyor bize. Yani e, tam düzeni kurdum derken bir mesleğin, hani bir yeteneğin de var, başarılısın da. Hani tam düzeni kurdum derken dışarıdan gelen bir dirençle karşılaşıyorsun. Hani asa beşlisi çevrende bir rekabet, ne bileyim hmm, görüş ayrılığı yaşanacağını gösteriyor. Kılıç yedilisi ise e, bu noktada çok dikkatli olman gerektiği konusunda seni uyar, uyarıyor. Hani stratejik davranmalı. Hani herkesle her planını paylaşma diyor sana. Arkandan dönen işler, hani bunun, böyle işler var ve bunlara karşı uyanık ol diyor. Görüyorsun arkasında insanlar var, gene melekler. Yani e, düşmanlarına karşı hani kendini daha korunmalısın diyor. Herkese güvenme diyor. Arkandan dönen işlere karşı uyanık ol diyor. Belki de doğrudan hani savaşmak yerine zekice bir manevra yaparak karmaşadan kendini kurtarabili, kurtarabilirsin yani. Hmm. Bir tane daha çekiyoruz. Diyor ki bize, bu büyük bir dönüşümü gösteriyor bu üç kart bize. Kader çarkı da var burada gördüğün gibi. Ee, Hani tılsım kraliçesiyle maddi ve manevi güvenliğini eline alıyorsun. Artık kendi ayaklarının üzerinde duran, e, üretken, ne bileyim e, sağlam duruşlu birisin artık. Kendi çabalarınla kendini ihya edebilecek durumdasın aslında. Kimsenin yardımına ihtiyacım yok havasında olabilirsin. Kader çarkı dönüyor artık. Şans senden yana dönüyor. Hayatının kontrolünü, hani kontrolün dışındaki şeyler tekrar senin kontrolüne girmeye başlıyor. Yavaş yavaş ilerlemeler var olumlu yönde. Ee, son olarak gelen bu güç kartımızda tüm bu süreci sabırla ve içsel bir hani e, içsel duygularınla ne bileyim yönettiğini kanıtlıyor. İçsel zek hani be, zihinsel zekanla, içsel duygularınla, iç sesini dinliyorsun. Ama mantığını da dinliyorsun aynı zamanda. Güç sende artık ya. Hani vahşi doğa ya da ne bileyim dışarıdaki vahşi dünya sen böyle görüyor olabilirsin. Arkanda da bir aslan var sonuçta. Hmm. Hani kaba kuvvetle değil de sen bunu iradeyle evcilleştireceğini düşünüyor olabilirsin. Yani böyle bir döneme gireceksin, giriyorsun, girdim belki. Hani arkadaşlar bu açılım bize diyor ki kavga ve kaosla başlayan bir hikayenin büyük bir ustalık ve stratejiyle yönetilerek kaderin sunduğu muazzam bir başarıya dönüşmesini anlatıyor. İçinde bulunduğun hani kargaşa aslında seni güçlendiriyor, sarsmıyor seni. Ha biraz sarsıyor ama to- çabuk toparlıyorsun. Hani hayatında oldukça hareketli, biraz kaotik ama sonunda büyük bir ustalığa ve dengeye evrileceği bir dönemi işaret ediyor. Öyle bir döneme giriyorsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Uyanları alın, sevgiyle kabul edin. Uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Ee, beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu kalın.